Sevgili YouTube izleyicileri, bildiğiniz gibi iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında ben e, tarot ve yıldızname, aynı zamanda da e, eşinden ayrılan, kısmetleri bağlı olan, e, gidip geleni getirme gibi işlemler de yapıyorum. E, bunun için herkese e, kalbim ve kapım açık diyorum. Aynı zamanda biliyorsunuz e, ben yoğun oluyorum. Bu nedenden dolayı WhatsApp olsun, e, şey olsun, telefonlarım meşgul çalıyor. Bundan dolayı da vatandaşlar bana alınıyorsunuz. Alınmayın sevgili YouTube izleyicilerim. Ben e, elimden geldiği kadar geri dönüp sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Lütfen bana evli olan insanlar, evli insanlara işlem yaptırmak için beni aramasın. Çok rica ediyorum. Yani evli kadınlara veya evli erkeklere işlem yaptırmak için beni lütfen aramayın. Çok rica ediyorum. Burada aynı zamanda Türkiye'ye, aynı zamanda yurt dışında yaşayan ve beni arayan herkese çok teşekkür ediyorum. Yine iki bin yirmi iki yılında beraberiz diyorum. Bundan dolayı da sizlerle olmaktan mutluluk duyuyorum. Telefon numaralarımı veriyorum. sıfır beş yüz otuz bir üç yüz altmış dört altmış sekiz doksan, sıfır beş yüz otuz yedi iki yüz yirmi dokuz doksan sekiz kırk dört nolu telefonları arayabilirsiniz. İlginizden dolayı çok teşekkür ederim. Herkese, herkese iyi günler, iyi yıllar, iyi seneler diliyorum. İnşallah seneye de görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, esenlikle kalın.